Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem müminler, bugünkü dersimizde takva sahiplerinin sıfatlarından, alametlerinden bahsedeceğiz. Neden takva? Çünkü Rabbimiz birçok ayeti kerimesinde takvadan, müttakilerden bahseder. Demek ki Rabbimizin istediği bir kul olabilmek için muttakilerden olmamız gerekir. Mesela bunlardan bir tanesi Hucurat Suresi on üçüncü ayeti kerimede İnne ekremeküm indallahi etkâküm. Allah katında en değerli olanınız, en çok takva sahibi olanınızdır buyurur. Yine Ali İmran Suresi yüz ikinci ayeti kerimede de Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, İttekullâhe hakka tugâtihi, hakkıyla Allah'tan korkunuz, hakkıyla takva sahibi olunuz. Ve lâ temûtunne illâ ve entum müslimûn, ve ancak Müslümanlar olarak ölünüz buyurur. O halde Rabbimizin razı olacağı bir kul olabilmek ve bu alemden öbürkü dünyaya, öbürkü aleme iman ile göç edebilmek için hakiki müminlerden, yani takva sahibi müminlerden olmamız icap eder. Neden bu konu Ramazan-ı Şerif ile yakından alakalı? Çünkü Ramazan-ı Şerif takvayı kazanma ayıdır. Nitekim sizin de malumunuz Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayeti kerimesinde, oruçla alakalı ayeti kerimede Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kütibe aleykümüs siyâmü kemâ kütibe alellezîne min kablikum. Sizden önceki ümmetlere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Lealleküm, lealleküm tettegûn, umulur ki muttakilerden, takva sahiplerinden olasınız diye. O halde Ramazan-ı Şerif oruç ayı bizim için bir fırsattır. Biz bu ayda neler yapalım ki Allah'ımızın istediği o takva mertebesine ulaşalım. İşte bu meyanda Ali İmran suresinin yüz otuz üç ve onu devam eden dört ayeti kerimesinde Rabbimiz takva sahibi kullar kimler? Onların alametleri nelerdir? Sıfatları nelerdir? Onları açıklar bizlere.
Bakınız, bizler de bu ayeti kerimeye, ayeti kerimelere mana verdiğimiz zaman eksikliklerimiz nerede? Onları tamamlamanın gayreti içerisinde olabiliriz. O ayeti kerimelere geliniz hep beraber mana verelim. Estağfirullah. Ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduhas semavatu vel arz. Allah'ın mağfiretine koşunuz. Malumunuz Ramazan-ı Şerif evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat. O halde Rabbimizin rahmet kapıları, mağfiret kapıları ardına kadar açık iken bundan istifade etmenin, temizlenmenin gayreti içerisinde olalım. Yine genişliği arz ve semavat kadar büyük olan ki dünya semavatın içerisinde çok küçük bir noktadan ibarettir. İşte Allah'ımızın kulları için hazırladığı büyük cennetten dereceler elde edebilmek için, makamlar kazanabilmek için, mükafata nail olabilmek için koşunuz, hatta birbirinizle yarışınız buyuruyor Rabbimiz. Uiddet lil müttagin, o cennette takva sahipleri için hazırlandı. O halde Rabbimizin metüsena ettiği, cennet kendileri için hazırlandı buyurduğu o takva sahipleri bakalım kimler? اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Onlar ki bollukta ve darlıkta Allah yolunda infak ederler. Hepimiz biliriz ki bolluk zamanında zengin iken belki vermek kolay olabilir gibi gözükür. Fakir iken de verilir mi, muhtaç iken de? Fakir iken, muhtaç iken verebilmek hakikaten çok değerli bir iştir. Bunu ancak çok az kimseler başarabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Şaban-ı Şerif'in yirmi dokuzuncu günü sahabe-i kirama irad ettiği hadis-i şerif hakikaten bizleri çok ilgilendirir. Buyurur ki, ey eshabım, sizi öyle bir ay gölgeledi ki bu ayın gündüzünde oruç tutmayı, gecesinde namaz kılmayı Allah size meşru kıldı. Kim ki bu ayda bir nafile işlerse farz işlemiş gibidir. Kim ki bu ayda bir farz işlerse yetmiş farza denktir.
Yine kim ki bu ayda bir muhtaçlıya, bir fakire iftar ettirirse, ikramda bulunursa, onun ihtiyacını giderirse, karşıdakinin sevabından hiçbir şey eksilmeksizin onun işlemiş olduğu o günkü sevaplar iftar verenin, yardımda bulunanın hazinesine aynı şekilde yazılır. Bunu duyan sahabe-i kiram, ya Resulallah, bizler de aynı sevaba girmek isteriz. Ancak vermeye muktedir değiliz. Durumlarımız müsait değil dediler. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sizler de bir hurma tanesiyle bile olsa, ineğinizden sağacağınız bir bardak süt ile bile olsa, hatta hiçbir şey bulamasanız bile bir bardak suyu kardeşinize ikram ediniz. Siz de aynı sevaba girersiniz buyurdu. Ramazan-ı Şerif yardımlaşma ayıdır. Belki bugün içinde bulunduğumuz durumlar iftarlarda bizleri bir araya getiremeyebilir. Ama iftar ettirmek, yardımda bulunmak illaki insanları soframıza, evimize çağırmamız değildir. Gerek yardım kutularıyla, gerekse nakit yardımlarımızla yapacağımız yardımlar da aynı bu mukabildendir. Ayet-i kerimeye devam edecek olursak, bollukta ve darlıkta infak edenler, ikinci olarak vel kâzimînel gayza, öfkesini yenebilenler buyuruyor Rabbimiz. Öfkesine hakim olabilenler, nefsine söz geçirebilenler. Nitekim oruç ile ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meşhur hadisi şerifinde, oruç bir kalkandır. Biriniz oruçluyken çirkin, kötü, kaba söz söylemesin, bağırıp çağırmasın. Birisi de kendisine kötü söz söylerse, söverse bile ona aynı şekilde karşılık vermesin. Ben oruçluyum desin buyuruyor. O halde oruç imsaktan iftara kadar bizlere ibadet etme şuuru verir. İşte böyle nefsimize zor geçirdiğimiz, zor söz geçirdiğimiz durumlardan da bizleri uzak tutar, bizleri takva mertebesine ulaştırır. Üçüncü olarak vel afine anin nas, insanları affedenler, hoş görenler. Kur'an-ı Kerim'de üsve-i hasene diye Rabbimizin nitelendirdiği, bizlere örnek olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi düşündüğümüzde bizim düşmanlarımız hiçbirisi onun düşmanları kadar gaddar ve kötü değildi ki.
O onlar için bile bedduada bulunmadı. Ya Rabbi, onlar beni bilmiyorlar. Bilselerdi böyle yapmazlardı. Onları affeyle, onları hidayet eyle diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ne kadar af ve hoşgörü bir peygamber olduğunu hiçbir zaman unutmamak gerekir. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah iyilik edenleri sever. İşte verebilmek, öfkeye hakim olabilmek, hoşgörülü olabilmek iyi olan Rabbimizin iyi müminler diye isimlendirdiği kullarının sıfatlarıdır. Yine bu manada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifini nakletmek istiyorum. Buyuruyor ki, birbirinize haset etmeyin. Kendiniz almak istemediğiniz bir malın fiyatını yükseltmeyin. Birbirinize buğz etmeyin. Birbirinize yüz çevirip arka durmayın. Sizden bazınız birinizin alışverişi üzerine alışveriş yapmasın. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Mümin mümine zulmetmez. Mümin müminin yardımına koşar. Onu yalnız bırakmaz. Elini bağrının üstüne koyarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, işte takva budur, işte takva budur, işte takva budur diye seslendi sahabe-i kirama. O halde takva nedir? Takva birliği, beraberliği, kardeşliği tesis etmektir ki kardeşliğimizin en yüksek mertebeye çıktığı Ramazan-ı Şerif'in içerisindeyiz muhterem kardeşlerim. Vaktimizin az olması hasebiyle ayeti kerimelere hızlı mana vermek gerekirse, وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللّٰهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Yine o cennetin kendileri için hazırlandığı takva sahibi kullar, olur ya bir kötülük işlediklerinde veyahut da nefislerine zulmettiklerinde, yani Allah'ın verdiği şu canı, nefsi Allah yolunda harcamayıp da Allah'ın istemediği yerlerde harcadığında Allah'ı hatırlarlar. Yaptıkları hatanın farkına varırlar da tövbe ve istiğfar ederler. Bilirler ki Allah'tan başka günahı kim affedebilir ve bir daha aynı günaha dönmemek için gayret ederler buyuruyor Rabbimiz. İşte bu da takva sahibi kullarının alametlerindendir. İnsan hataya düşer, Önemli olan düştüğü hatanın farkına varabilmek, aynı hataya düşmemektir ki Allah'ın kabul ettiği nasuh tövbe de bu tövbedir. Ulaike cezâuhum mağfiretun min rabbihim ve cennetun tecri min tahtihel enhâru halidîne fîhâ. İşte bu kullarımın günahları affolunmuştur ve onlar için altından ırmaklar akan cennetler hazırlanmıştır. Ve ni'me ecrul amilin, bunları yapanların mükafatları ne güzel oldu buyuruyor Rabbimiz. Onun içindir ki muhterem kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif bizler için bir fırsattır, bir ganimettir. Gerek kendi durumumuzu düzeltmek, gerekse daha iyi yönlerimizi açığa çıkarmak için Rabbimizin razı olacağı bir kul, bunun neticesinde de dünyadaki huzuru, ahiretteki saadeti elde etmemiz için belki de son fırsattır. Dersimizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir duasıyla bitirmek istiyorum. Allahümme inni es'elükel hüda ve tuga vel afafe vel gıne. Ya Rabbi, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Ramazan-ı Şerifimizi mübarek eylesin. Razı olacağı bir kul olma yönünde de gayret edenlerden olmayı nasip eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.